Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sivas'tan Haydar ÇAĞIRAN. Evet arkadaşlar, size 20 saniyelik bir boşluk izlettim. Gördüğünüz gibi mahkum yine durmuyor, havlıyor. Onu mu göstereyim dedim. Zincir olduğundan mıdır? Canı sıkıldığından mıdır bilmiyorum. Bu aralar bayağı bir adamcıllaştı. Videomuzun konusu bu değildi tabii ki de. Bugün arkadaşlar size tavuklarımızı göstereceğim. Daha doğrusu tavuklarımızdan 2 tane kaldı ama diğerlerini gönderdik. Siyahlar gönderdik, like'ları gönderdik. Çünkü civcivlerimiz bayağı bir çok. Civcivlerimize yer bırakmamız lazım. Civcivlerimizin çok olduğu için mahkumede bir yer ayarlamamız lazım. Çünkü buraya civcivlerimizi koyacağız, şu ahıra falan. Gördüğünüz gibi mahkum burada duruyor. Ama bilmiyorum. Çok havladığı için ya göndereceğiz ya da bizde kalacak ama bir çaresini bulacağız, öyle kalacak belki de. Bu arada arkadaşlar videomuzun konusunu söyleyeyim size. Videomuzun konusu bugün ağaçların diplerini çapalayacağız. Şu diplerine hava alması için, hem toprağın böyle o tabakasının gitmesi için onları çapalayacağız. Bu arada arkadaşlar ağaçların çok görünmüyor ama böyle tomurcukları açtı. Bizim bahçede daha belli oluyor ağaçların tomurcukları. Şöyle göstereyim. Çok gözükmüyor ama bizim bahçede daha net göstereceğim. Ama bu ağaç gitti. Mahkum sağ olsun. Gördüğünüz gibi kurudu bu ağaç. Şu ağaçta zaten kurban keserken kurbanlık sağ olsun. Orada öyle gitti. Neyse arkadaşlar. Belki o ağaç geri düzelir. Ama bilmiyorum yani. Bu videomuz ağaçlarla falan ilgili olacak. Neyse arkadaşlar, bizim bahçede görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ön bahçeye geldik. Gördüğünüz gibi bu horozumuz tek kaldı. Onun sebebi tavuklar yok. Boş bura. Bu burada. Gördüğünüz.
Bu Black Motlet arkadaşlar. Bura boş. Buraya civcivlerimizi falan koyacağız. Burada Blue Motlet var. Gördüğünüz gibi çikolata Blue Motlet bu. Sırtında kahverengi olduğu için Blue Motlet. O Black Motlet. Şimdi tavuklarımızın iki tane Blue Motlet ve bir tane 2+1 Blue Motlet diyecek. Bunları da gördüğünüz gibi. Bu da Blue Motlet arkadaşlar. Onlar da tavuklar, onlar yumurtluyorlar. Bunlar çok hastaydı aldığımızda, yani o kadar da değildi ama yine de hastalardı. Biz de burada iyileştiler, yumurtlamaya başladılar. Horozumuz da daha genç. Mahfuzları daha gördüğünüz gibi yani görükmüyor da 9 11 aylık var herhalde tahminen. Çünkü daha geç. Öbür horozumuz da daha genç. Şu zaten 7 aylık falan. Blue Motlet, çikolata Blue Motlet. Öbürü de 11 aylık işte. Neyse arkadaşlar, asıl konumuz ağaçların dibini çapalamak. Onlardan size hızlandırıp bir tanesini göstereceğim. Burayı çapaladım gördüğünüz gibi. Başka bir yerde yine göstereceğim, başka bir ağaçta. Neyse arkadaşlar. Çapalarken görüşürüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ağaç dip çapalaması böyle oluyor. Yani burada bir sürü ağaç var. Tabi bunların her biri teker teker yapacağız. Size bir tane örnek gösterelim dedik. Bugünkü videomuz da buraya kadar oldu. Tavuklarımızı gösterdik, mahkumu gösterdik, havlamasını gösterdik. Bir de ağaç çapalamasını gösterdik. Aslında buraya başka bir videoda şey yapabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer ağaç dolu falan. Tırmıklayabiliriz. Onu da inşallah başka bir videoda yaparız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadardı videomuz. Ha, bir de şey söyleyecektim size. Bu arada arkadaşlar çok video atamıyorum. Onun sebebi de sınavlar var. Sınavları da eğitim hayatımı da aksatmak olmaz yani, değil mi? Neyse arkadaşlar, bugün videomuz da buraya kadar olsun. YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir de beğenirsiniz. Seviniriz arkadaşlar. Daha büyük kitlelere ulaşabiliriz. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bugünkü videomuz buraya kadar.